Ya zaten max üçüncü vitese çıkacaksın.
Öyle mi diyorsun?
Tabii canım.
Kapkara. Abi benimki de esniyor amına koyayım.
Evet.
Abi esniyor. Eski. Oyun kere. Abi oyun esnetmemi.
Yozgat yarra, Yozgat yarra. Bak bunda dikiz aynası var. Arkadaki şeyleri yolculara bakıyorum ama.
Abi şimdi mesela ben dururken neydi? İlk önce frene basıyorum, sonra debriyaja basıyordum değil mi?
De, frenle yumuşatıyorsun. Sonra debriyaj frenle durduruyorsun.
<laughs> Orospu çocuğu. <laughs> Ananı bacını siktim ben senin ileride. Dur bekle. Geliyorum.
Yakala şunu ya.
Geliyorum orospu evladı.
Al, alın şunu. Alın şunu abi.
Alıyorum abi.
Hemen alın abi şunu.
Gel buraya.
Hadi trafikçisin. Önüne kırıp frenliyorsun.
Amına koyacağım onu şimdi.
Önüne çapraz kırıyorsun, tamam mı? El freni.
Orospu çocuğu yüz onla gidiyor <laughs> amına koyayım, nasıl kır?
<laughs> Ben yetişemiyorum adama.
Bacısını siktim onu, yüz onla gidiyor.
Yozgat yarra, Yozgat.
Dur dur yanaştım yanaştım dur.
Yakalarsın, yakalarsın.
Amına koyacağım onu. Arkadan korna basıyorum. Selektör yapıyorum basıyorum.
Aynen aynen, durdur o piçi.
<laughs>
Ben de gariban.
Sağa çek. Bak yattı.
İndir onu, indir onu, indir onu.
<laughs> Ya, yatırdım yatırdım. Sakin. Hiçbir şey yapmadım.
<laughs>
Adam benim benden korksun.
Yozgat yarra, Yozgat yarra.
<laughs> Hiçbir şey yapmadım.
Taze sıkılmış Yozgat yarra geldi. Var mı isteyen Yozgat yarra?
Hemen intikal ediyorum olayına.
Yozgat yarra isteyen var mı? Yozgat yarra. Yozgat yarra geldi.
<laughs> Adam yükü bıraktı. Vur arkadan. Ama <laughs> bela amına koyayım.
<laughs> Taze sıkılmış.